Merhabalar, bu görmüş olduğunuz herkesin yapabileceği ama aynı zamanda çok şık duran bu A model eteğin nasıl kesildiğini göstereceğim. Ben saten bir kumaş kullandım. Eni 152, boyu 80 santim ölçülerinde kumaş kullanıyorum. Ayrıca kullanmış olduğum ölçüleri açıklamaya bırakıyorum. Hadi nasıl yapıldığına başlayalım. Öncelikle kumaşımızı ön yüzleri birbirine bakacak şekilde ikiye katlıyorum. Ve videoda işaretlemiş olduğum kenarlardan toplam bel ölçümüzü 4'e bölüp çıkan sayıya bir ekleyerek işaretliyorum. Ve işaretlemiş olduğum yerlerden hop tutup kaldırıyorum ve kenarından kesmeye başlıyorum. Kestikten sonra tüm parçaları üst üste koyarak bel oyuntusunu vermek için 4 santim işaretliyorum ve videoda gördüğünüz şekilde uca doğru sıfırlayarak kesiyorum. Ben 4 santim oyuntu verdim. Siz de 4 ya da 2 santim verebilirsiniz. Daha sonra düz kenarlardan boyunu istediğimiz ölçü olacak şekilde ölçüyorum ve bel oyuntusu boyunca ölçüyü işaretliyorum ve kesiyorum. Son olarak ben kemerli ve gizli fermuarlı yapacağım için 10 santim eninde ve toplam bel uzunluğum ölçüsünde bir parça kesiyorum. Siz isteğinize göre lastikli kemerde yapabilirsiniz. Eteğin kesimini bitirmiş oluyorum. Dikim videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.